Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştiğim Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yepyeni fotoğraflar geldi. İbrahim Çelikkol'un fotoğrafları Instagram hesabı üzerinden paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar İbrahim Çelikkol'u bir zakalay hakkında yeni video fotoğrafı hazırlıyorum.